tabii tabi. Geç başkanım. Lütfen Peki. Sorry. Buyurun. Kameraman arkadaşlarımız hazırız diyorsa başlayalım. Değerli basın mensupları, bugün e, yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Fatih Erbakan'a Genel merkezlerinde bir nezaket ziyareti gerçekleştirdik. değerli misafirperverlikleri için ben hem şahsına hem de çalışma arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Türkiye'nin sorunları gerçekten çok büyük. Gittikçe de büyüyor. Ve böylesine hızlı büyüyen sorunların çözümü için çok daha yoğun bir istişare ve çok daha yoğun bir görüş alışverişinin son derece önemli olduğunu düşünüyoruz. Yani siyasi partilerin birbirleriyle yaptıkları temaslar, görüş alışverişi hem sorun tespiti hem de sorunların aşılmasıyla ilgili çok çok kıymetli. Bundan sonraki süreçte eee Yeniden Refah Partisi ile Deva Partisi arasındaki eee temasların daha sıklaştırılması, diyaloğun iki parti arasında saatli bir şekilde işlemesi ve muhtemel işbirliği alanlarında önümüzdeki süreç içerisinde ile ilgili değerlendirmeler yaptık. Ben tekrar ev sahipleri için değerli genel başkanına ve çalışma arkadaşlarına çok çok teşekkür ederim. Evet ben de kıymetli basın mensupları, aziz milletimizi hürmetle muhabbetle selamlıyorum. Tabii ki Sayın Genel Başkan'a ve heyetine bu nazik ziyaretleri dolayısıyla teşekkür ediyorum. Biz de inşallah bir iade ziyareti planlayacağız, gerçekleştireceğiz. Buradaki görüşmede doğal olarak Türkiye'nin içinde bulunduğu durum ele alındı. Karşılıklı fikir alışverişinde bulunuldu. Siyasi gelişmeler, özellikle ekonomi konusundaki sıkıntılar ele alındı. Sayın Başkanın ekonomi yönetimi konusundaki tecrübesi dolayısıyla da kendisinden e, önemli bilgiler aldık ve bir fikir alışverişinde bulunduk. Ve yine kendisinin ifade ettiği gibi bundan sonra DEVA Partisi ve yeniler Refah Partisi arasında görüşmelerin daha sık bir şekilde devam etmesi, diyaloğun arttırılması yönünde bir e, karara vardık. Bu ziyaretin hayırlı olmasını, hayırlar getirmesini diliyorum

Değerli arkadaşlar, şu anda Deva Partisi ile Gelecek Partisi arasında devam eden bir görüşme trafiği var. Bu görüşme trafiğinin amacı da iki parti arasında bir birleşmenin mümkün olup olmayacağı. Süreç devam ettiği için bu sürecin detaylarıyla ilgili bugünden bilgi vermemiz, bugünden şöyle olur, böyle olmaz diye fikir ortaya koymamızın da doğru olmadığını ben düşünüyorum. Dolayısıyla e, biz e, olumlu bakıyoruz sürece, öyle söyleyeyim. Yani birleşme sürecini olumlu olarak değerlendiriyoruz. Ama süreç devam ettiği için e, olur mu, olmaz mı, ne zaman sonuçlanır, modaliteleri nasıl olur, bununla ilgili bugünden bir şey söylememiz mümkün değil. sorusu olan. Başka sorusu olan yoksa. Tamamdır. Müsaade Peki, çok teşekkür, tamam. ederiz. Sağ olun. Evet. Sayın Başkanım çok Peki, teşekkür ben de ederiz. Ben teşekkür ederim. Çok sağ, sağ olun. Ayağınıza iyi. sağlık. Ee, İnşallah görüşelim. göre, görüşelim. Göremediğimiz bütün çalışma arkadaşlarımıza da özellikle tabii, selamlarımı. Baş üstüne bir mukabele siz de çok Başka selam götürün. Sağ, sağ, sağ olun. Sağ Ayağınıza sağ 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 sağlık. Çok sağ teşekkür ederiz. Sağ olun. Aracı buraya alıyorlar